Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Haribo'dan kule yapıyoruz. İkinci bölüm. Evet, geçen bölümde ikinci katına geleceğimi söylemiştim ve geliyorum şu anda. Evet. Siz de evde Haribo'dan kule yapabilirsiniz böyle. Ama Haribo'dan kule yapmak zor. Hatta bayağı zor. Benim tavsiyem büyük Haribo'ları seçmeyin. Çünkü bu bir hataydı. Evet. Şu anda yapıyorum. İkinci kat daha da zor olacak. Evet. Şu anda ikinci bölüm daha zor. Çünkü daha çok bükülüyor, düşüyor, parçalanıyor. Evet arkadaşlar, şu anda bunu yapmakta bayağı zorlanıyorum. Çünkü çok zor.
Allah. Haribo Kulesi'nin sonu geliyor. Şu anda bayağı zorlanıyorum. Yani belki şu anda buradan bakarken kolay görünebilir. Ama aslında çok zor. Yani benim tavsiyem büyük Haribo'ları seçmeyin. Gerçekten seçmeyin. Çünkü birini kurtaracağım derken bir diğerini de kurtarmaya çalışmak bayağı zor. Bir de Haribo Kulesi'ni büyütmek için birleştirmeniz de gerekiyor o sırada. Yani bence bayağı zorlanıyorum. Allah, yıkılıyor. Şunu şuraya saplarsam belki daha kolay olabilir her şey. Tamamdır. Ama bu arada Duru Ece Eğlence'ye de abone olup like atmayı unutmayın. Hayır. Her şey yıkılıyor. Acaba Haribo Kulesi'nin sonu mu bu? Hayır. Hayır, olamaz. Olamaz. Gerçekten keşke en baştan küçük Haribo'larla yapsaydım arkadaşlar.
Evet, şu anda çok zorlanıyorum Haribo Kulesi'nin. Ay. Kopmaya başlıyorlar. Hayır. Hayır olamaz. Ben bunu video nasıl bitireceğim? Şimdi ben bittim. Acaba bu final olabilir mi? Final mi bu? Final olmaz. Daha ikinci bölümüne daha yeni başladım. Seri olan şeyler daha bir üç dördüncü bölümde biter. Yani benim tahminim. Hemen şuradan bir tane daha yapayım. Olamaz. Olamaz. Hayır. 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 Hayır düşme. Hayır. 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 Şurayı birleştirmem gerek hemen. Olamaz. Ben bunu videoyu nasıl bitireyim? Haribo Kulesi'nin sonunu, sonunu gelmesini istemiyorum. Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Bunu evde yapacaksınız lütfen yani. Lütfen küçük Haribo'larda yapın. Çünkü çok zorlanıyorum. Büyük Haribo'larda dengeyi bozuyor. Bir de hepsi farklı büyüklük. Bazıları yani farklı büyüklüklerde. Bir bu kalmıştı. Olamaz. Hayır, ben bunu, bunu videoyu nasıl bitireceğim? Video. Videoyu kurtarmam gerek. Çok uzun sürdü. Hayır. Şu ortasını da yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü biraz uzun sürdü ve sıkılmışsınızdır büyük ihtimalle. Yani benim tahminim. Şurayı sapladım, biraz rahatlayabilirim. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.